Evet, herkese merhabalar diyelim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizinle ne yapıyoruz? Bildiğiniz üzere Forza Horizon'da ilk 4 yarışı yaptık. Ve dedim ki sonradan bu teker teker şu 3 arabaya bir bakalım. İlkten Dodge Challenger'a bakacağız. Bizde biliyorsunuz Asphalt 9'da bunun yeni kasası var. Ama bu eski modeli. Şimdi abicim hem bu oyuna bir bakalım hem arabaya bir bakalım. Gelin. Bir dakika, sen niye kaza yaptın ki şimdi? Adam akıllı geçti. Bakalım. Şimdi oradan gidiyor. Şimdi abicim güzel bir POV sürüş gibi bir şey yapacağız. Şöyle nerede bitirelim? Şurası iyi midir? Aynen ya, oralarda bir yerde bitiririz. Olmadı birazcık daha uzatabiliriz. Şurada yolu kendime göre seçeceğim. Bak burada yön ters olduğu için bize göre
Turn around when it is safe to do so.
karıştırıyorum. Yolu birazcık uzatarak gidelim. Şöyle iç kameraya da alalım.
Recalculating route.
Evet. Şöyle bas abi. Dediğim gibi önceki videolarda da söylüyorum.
In 200 meters, turn left.
İstediğiniz videoları, ondan sonra hangi oyunun ne videosunu istiyorsanız yorum yazabilirsiniz veya Instagram'dan DM olarak atabilirsiniz.
Turn left.
Instagram hesabımda da DuranAliHamza hepsi küçük birleşik olarak yazarsanız direkt bulursunuz.
In 200 meters, turn left.
Şöyle turn left. Bu yol şey de iyi lan.
Turn left.
Turn left şöyle. Tamam. Şimdi abi bu Dodge Challenger şöyle güzel araba ama şu göstergeleri sevmedim ya. Ne bileyim, hani dijital gösterge olmazdı tabi ama daha açık böyle olsaydı daha güzel olurdu. Şimdi bu videoda öyle bir full kurallara uymayacağım ama düzgün gideceğim.
In 400 meters, turn right.
Bak bu da aynısı var herhalde bizdeki. Şöyle başka bir videoda böyle turlama, hani pol sürüş gibi bu oyunda olabilir.
Turn right.
Diğer arabalarla işte ne olur, McLaren'la yaparız.
Turn left.
Ondan sonra başka Subaru'yla falan yaparız. Şuradan girecektik. Gir abicim. Öyle yaparız yani. Ondan sonra burada görevler var. Görev yapıyorsunuz GTA'daki gibi. Onları da yaparız. Başka işte bir sürü, bu sadece Forza'dan 10-15 video, zorlasak 15 video çıkartırım bence. Şöyle 2 kilometre kapı kırdık ama yapacak bir şey yok. Şöyle bas abicim.
Araba güzel ya. Abi aslında şuraya gidecektik. Dur bakayım. Burada şey hızlanamayız da şurası güzel. Yok yok, tamam, buraya gel. Kaç kilometre? Tamam, R yapacağız. Geri döneceğiz.
Turn around.
Dur lan. Hı. Böyle duralım, arkada kimse yok. Böyle bak şu küçük aynalar da çalışıyor. Şöyle. Dediğim gibi mesela bu seri aslında bu da farklı bir seri. Mesela bu da beğenilirse mesela böyle Forza'da farklı arabalar alıp ne bileyim şu bizim şeridimiz burası ama ya. İşte dediğim gibi böyle yapabiliriz mesela, araba alırız, süreriz.
400 meters.
İşte bir yerden bir yere gideriz.
Turn left.
Arabaları hem denemiş oluruz hem de konuşmuş falan oluruz. Diyelim eğer dediğim gibi bu da beğenilirse bunun da devamı gelecektir. Zaten yeni bir oyun bulduğumda ben videosunu çektiğimde ondan bir sürü konu çıkıyor abi. Zaten bir sürü konu içinden bir sürü konu çıkacak oyunlara ben indiriyorum.
Turn left.
Oynuyorum. Yakın zamanda da belki çok küçük ihtimalle bundan sonraki oyun Call of Duty olabilir.
In 400 meters, turn right.
Ama emin değilim. Şu anda çok şaibeli durumda. Ama emin değilim. Böyle ters gitmek de aslında bunu değiştirebiliyor muyuz bilmiyorum ama
Turn right.
arkada kimse yok. İzin ver bize aslında. Aynen. Bas abi. Evet. Mesela buradaki arabalarla mesela şu çok güzelmiş. Dur. Bu eski kasa bir şeye benziyor. Burada mesela bildiğim kadarıyla arkadaşınızla buluşup yani onunla da sürebiliyorsunuz. Gerçekten çok iyi oyun. Tam istediğim oyunu yapmışlar ya. Tam istediğim oyunu yani. Asphalt 9'da söylüyordum işte güncel arabalar falan fistan. İstediğim oyunu yapmışlar. Gerçekten. Parasını da hak ediyor bence. Bilmiyorum ama. Şöyle. Birazcık basalım artık. Çok bayağı yavaş gidiyoruz. Mesela şu maviliği geçeceğim ben şimdi. Aslan sen kiminle dans ettiğini sanıyorsun? Hadi bakalım. Şurada buraya geldim ki biraz arabayı deneyelim. Hızlanalım. Kaç yapıyoruz? Kaç basıyoruz? Ama bir bakalım. Bir de ben şu arabayı manuel vites... Vites ne ya? Vites yapacağım. Geldik. Şuradan tamam, buradan düz gideceğiz, ineceğiz oradan. Tamam. Şuradan önden gidelim hemen abicim.
Dediğim gibi ben bir tane kanalı görmüştüm. Adam böyle yapıyor, çekiyordu. Ama bu daha farklı tabii. Bunun çok daha farklısı. Diğer şeride geçelim. Birazdan hızlanacağım. Dediğim gibi bu da beğenirse aynısı demiyorum. Bayağı farklı, aralarında bayağı fark var. Onun için beğenilirse bunu da çekebiliriz. Şimdi abicim bir hızlanalım. Bas bakalım 0-100'ü kaç saniye bakacağım. Hazır mısınız? Bakın 6.50'de gaza basacağım. Bekliyorum. Bastım abi. 0-100'ü 6 saniye falan. 6.5-7 saniye. Maksimum kaç basıyorsun sen? Abi güneş efektini bile yapmışlar. Şunun yüzünden yolu göremedim ya. 180. Bize çarpma. 200. 5. viteste 200. Ama 6000 devirde. Bu kaç yapıyordur abi? 200 ise bunun bir 230, 240, maksimum 250'dir. Diyelim ve şöyle hiç aynaya bakmadan geçtik ama tava basalım. Of, arabanın önü pert. Orada çarpmıştık. Abi çarpma dur ya. Bas. Şuraya bir park edelim. Ayar diyelim. Ayarlar, görüntü ve o kontrol ayarları. Klavye buradaydı herhalde. Ha, burada yok. Dur. Bir dakika, geride. Görüntü ve oynanıştan. Şurada yetenekler, hızlı sohbet, harita. Burada vites olması lazım. Vitesi görüyorsanız yetenekler, hayaletler, konu oyuncu tasarımı. Nerede ya? Yanlış oluyor orası, birimler. Buradaydı, ben değiştir yapmıştım bunu. Bir dakika, zorluk ayarlarında mıydı acaba? Hah, burada. Vites değiştirme otomatik. Bakın burada şey de var. Debriyajı da var. Debriyajda nasıl oluyor abicim? Shift debriyaj oluyor. Sonra E'ye basıyorsunuz, yükseltiyorsunuz ama ben düz kullanıyorum direkt. Sürüş çizgisi, denge kontrolü, çekiş, kapalı denge kontrolünü geç. ABS kapatma yok mu? ABS kapalı, tamam. Kaydet ve devam et.
Ha doğru. R'ye bas. Bakın vitesi şey yaptığınızda S'ye basınca geri gitmiyor. R'ye aldınız ya. İleriye basıyorsunuz, bu fren oluyor. Abi bir dakika. Uzun zamandır oynamadığım için. Şöyle bir deneme yapalım. Şöyle şey, ben vites değiştirince şu adamın sağ eli de vitese gidiyor. Şurada devir gösteriyor değil mi lan? Devir hangisi gösteriyor? Bakın değiştiriyorsunuz. Küçültme vitesi. Bas abi, böyle de kullanabiliriz. Evet, dediğim gibi. Ups, çarpma be. Neyse şuradan çimenliğe dalalım abi. Şöyle bir videonun sonuna geldik. Bugün şu önü göstermeyelim abi. Ön bayağı pert. Bugünkü videomuz Forza Horizon'da Dodge Challenger. Şurada yazıyordu. Bir dakika. Neydi lan? Burada yazıyordu. RT'ydi herhalde. Yani Dodge Challenger, evet şurada yazıyor. RT yazıyor. Dodge Challenger RT modeliyle işte POV sürüş tadında sürdük. Ayrıca size manuel vitesi de şimdi gösterdim. 2'ye at abi. Mesela normal arabada deneyemeyeceğiniz şeyler mesela bak. Yani deneseniz de arabayı pert edeceğiniz şeyler. 3, 4, 5, 6. 6. viteste kalkalım bakalım ne olacak. Bak abi kalkmıyor araba. Hız sınırı <laughs> 20 kilometre. Yani basılı tuttuğunuzda da direkt 6'dan 1'e geçiyor. Evet. Videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız veya hangi tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorum yazabilirsiniz veya Instagram'dan DM olarak atabilirsiniz. Instagram hesabımı videonun sonuna koyarım ama koymayı unutursam da söyleyeyim. Duran Ali Hamza hepsi küçük bileşik olarak yazarsanız direkt bulursunuz diyelim. Ve kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Biraz yanlayalım. Şimdi kapatalım. Bas. Evet, dediğim gibi görüşmek üzere, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.